Aklındaki kişi anlık enerjilerde sana karşı ne durumda ve anlık olarak sana neler söylemek, neler aktarmak ister? Beyaz tüy, kırmızı tüy ve sarı tüy hangisinin enerjisi şu anda seni çekiyorsa, bu videoya denk geldiğin anda aklından ve kalbinden geçen kişinin sana yönelik andaki durumu, enerjisi ve mesajları nelerdir? Beyaz tüyü seçenler. Şu anda çok yoğun bir biçimde seni düşündüğünden bahsediyor aklındaki kişi. Seni gözlemlemeye çalışıyorum. Şu aralar seni gözlemliyor, takip ediyor. Sosyal medya aracılığıyla biraz senin ne yaptığını öğrenmeye çalışıyor olabilir. Senden haber almaya çalışıyor veya haber alıyor olabilir. Her daim hayallerimdesin. Aklım fikrim hep sende. Yoğun bir düşünce hali var beyaz tüy seçenlerde ve bana ilham veriyorsun. Özellikle paylaşımlarınızı görebiliyorsa, sizin hakkınızda bir yerlerden haber alabiliyorsa burada karşı tarafa iyi enerjilerle yansıttığınızı söyleyebiliriz. Çünkü anlık şu anki enerjisi yeni başlangıçlar. Şu anda sizinle yeniden bir iletişime başlama, yeniden bir sürece başlamaya karşı kendisini daha umutlu, daha heyecanlı, daha yenilikçi, daha taze hissediyor olabilir. Seni gözlemlediğinden ve seninle alakalı belki de yeni başlangıç, yeni iletişim, yeni adım, hayalleri kurduğundan bahsediyor. Kalbindeki veya aklındaki kişi anlık olarak şu anda bu enerjide ve seni gözlemlediğini unutma. Kırmızı tüy seçenler. Bir aşk enerjisi var. Şu anda aklından veya kalbinden geçen kişinin duyguları sana karşı yoğunlaşmış olabilir. Sana ilettiği mesajlarda ne yaşanmış olursa olsun seni sevdiğimi asla unutma. Seni kimseyle paylaşmak istemiyorum. Canım acıyor ve seni nasıl geri alabilirim? Kırmızı tüy seçenler rengi gibi karşınızdaki kişi de şu anda birazcık aşk acısı çekiyor gibi gözüküyor. Çok uzun zamandır bu kişiden haber alamıyorsanız veya bu kişi sizden bir haber alamıyorsa sizi bir başkasına gitmiş olduğunuzu düşünüyor olabilir. Sizi paylaşmak istemediğiyle yüzleştiği, belki aşkının ve duygularının şu anda an itibariyle yoğunlaştığı, seni geri almak, geri kazanmak istediği bir psikoloji ve bir ruh halinde ve ne yaşanmış olursa olsun sizi sevdiğini, size karşı duyguları olduğunu anın enerjisinde size iletmek istiyor. Ancak bu kişinin biraz kalbini kırmış olabileceğini, seni biraz mutsuz etmiş olabileceğinin farkında olduğunu ve şu anda seni geri alma, hatta belki kıskanma enerjilerinde olduğunu, seni bir başkasıyla paylaşmak istemediğini unutma. Sarı tüyü seçenler.
Sarı tüy seçenler, aklınızdan veya kalbinizden geçen kişiler şu anda kendilerini biraz yalnız hissediyor olabilirler. Biraz yalnızlık enerjilerindeler. Eğer sizlerle iletişim kuramıyorlarsa kendilerini sizden yoksun hissediyor olabilirler. Burada sizin biraz uzaklaştığınızı düşünüyorlar. Benden uzaklaşma, kendimi sana affettireceğim mesajı geldi ilk olarak. Affetmek ve unutmak mümkün mü? İki kez affetme temanız çıktı. Demek ki bu kişilerin sizler tarafından affedilmeye ihtiyacı var. Onlardan biraz uzaklaşmış olabilirsiniz. Ya da bu uzaklık, mesafe artık kendilerini yalnız hissetmelerine sebebiyet vermeye başlamış olabilir. Sana söyleyecek doğru kelimeleri bulamıyorum. Senin yalnızlığını belki de bu yüzden şu anda çekiyorum. Benden uzaklaşmanı istemiyorum. Affedilmek istiyorum ancak seninle iletişim kuracak doğru kelime ve üslubu da bulamıyorum ve yalnızlık enerjileri içerisindeyim. Seninle el ele verirsek yapamayacağımız hiçbir şey yok. Burada niyet ettiğiniz kişiler sizden içsel anlamda biraz yardım istiyor ve bir yardım çağrısı gönderiyor olabilirler. Her ne kadar şu an yalnızlık enerjilerinde olsalar da sizinle bir araya geldiklerinde tüm bunların aşılacağına inanıyor gibi gözüküyorlar. Ve size iletmek istedikleri mesaj: benden uzaklaşma. Sana kendimi affettireceğim. Sarı tüyü seçenlerin affedilmeye ihtiyacı olan bir partnerinizin olduğunu unutmayın.